Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Farming Simulator Ravenport serimizin on birinci bölümündeyiz. Ee, gördüğünüz gibi traktörümüzdeyiz. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Ben biraz hastayım. Ondan dolayı sesim biraz kötü geliyor olabilir. Dışarıdan da ses gelirse kusura bakmayın. Kesmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Ee, şöyle bir bahsedeyim bugünkü bölümde ne yapacağım. Bugünkü bölüm satış bölümü olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse biraz çok oyalanmadan ben şöyle birkaç bir şey göstereceğim. Domuzlarımız gördüğünüz gibi çok fazla üredi. Ee, koyunlarımız kırk tane oldu. Hatta kırk birinci geliyor, bir saat var. Tavuklarımız doldu. İneklerimiz otuz sekiz tane oldu. Atlara bakamadık. Atların fiyatı da tam dibi buldu. Ee, bunun sebebi arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada iki yüz seksen beş bin soya var. Satamadık. En yüksek fiyat bugün geldi. Bayağı dört beş gün hızlandırdım. üç bini bulmadı. Ben de satmaya karar verdim. Bundan dolayı bugün bunları satacağız. Tabi bundan öncelikle tarlalarımızı ekimi yapmadık. O ayrı mesele. Ta-, hayvanlarımızın önünü temizlemedik. Hani her şey birbirine girdi ama şöyle şu kontrattaki biçer döverleri otomatiğe verelim. Biz satarken bunlar da bir yandan devam etsin. Kenarını bir tur biçmezsem arkadaşlar aşağı uçuruma gidiyor. Ondan dolayı bir tur biçtim. Oyunda biraz kasma var. Araçtan dolayı olduğunu sanmıyorum. Daha oyuna yeni girdiğim için olabilir. Ee, arkadaşlar o zaman isterseniz çok da oyalanmadan bu bölüme başlayalım. Çünkü bu bölümde işimiz çok. Bayağı bir işimiz var. Oyunda bir kasma var ama neden olduğunu daha çözemedim. Böyle devam ederse biraz daha. Aa, tren buradaymış. Arkadaşlar treni alalım hemen ileri. Tren. Dökme yeri oradaymış. E biz buradan nasıl alacağız bunu? Bırak. Pardon, pardon. Şöyle bir dönelim arkadaşlar şuradan. Şunu alınıyor muydu? Bir deneyelim. Ee, daha önce buradan e, tahıl almayı denemedim. Yani döktüm ama denemedik yani. O da benim salaklığım. Trenle mi alınıyor illa? Acaba şu arkadaki yerden mi? Neyse. Ee, Şu arkadaki yerden alınıyor olabilir sanırım. Bir deneyeceğim. Olmazsa çok da uzatmamak adına bir şeyler hızlıca yapalım. Şuradan sanki alınabilir gibi. Aynen aynen buradan alınıyor arkadaşlar. Yulaf, kanola, ayçiçeği, soya fasulyesi. Burada seksen beş bin var. iki yüz bin de ileride zaten. Bunu buraya boşaltacağız. Zaten merkezi tahıl ambarında şu an fiyat. Merkezi tahıl ambarda şuradan aşağıya doğru bastığımız zaman tam karşımızda kalacak. Ee, bu bölüm biraz işte geç geldi arkadaşlar. Zaten serimiz de bayağı bir gelişti. Gördüğünüz gibi hani bir hasatta aşağı yukarı yüz bine yakın bir soya oluyor. Önümüzdeki bölümlerde yağ tohumu turpu mevzusunu denemek istiyorum biraz. Biyogaz olsun, bunlar olsun. Hani her şeyi denemek istiyorum oyunda. Ama bilmiyorum hani vaktimiz olacak mı? Şöyle. Biraz daha hızlı bir traktörümüz olsa daha iyi olurdu ama bugün bu soyanın hepsini satacağız arkadaşlar. Gelen para e, muhtemelen bayağı bir para gelecek. üç yüz bin civarı soyadan dokuz yüz bin gelmese bile sekiz yüz bin netimiz var diye düşünüyorum. E, bu parayla da ne işe gireceğiz derseniz onu tabii önümüzdeki bölümde sürpriz olacak. Ama bu bölümde satışta geçireceğiz. Daha yün paletlerimiz var, biriktiler. E, süt de satabiliriz. Hani zaman artarsa diyeceğim ama zaman artmayacağını düşünüyorum ben. Traktörümüz de tam apıştı zaten yamaçta. Hadi oğlum. Güçlü bir traktör almanın zamanı geldi. Fakir gibi davranmamıza gerek yok arkadaşlar. Paramız var. Önümüzdeki bölümde e, sürpriz bir işe girebiliriz. Bilmiyorum hani hangisi olur, ne olur. Sürpriz bir işe girmeyi düşünüyorum. Bayağı bir para geçecek elimize. Şöyle biraz içeriden sürelim. Ben arkadaşlar, hani ben uzaktan sürdüğüm için bazı arkadaşlar şey yapabilir. Ee, yakından pek beceremiyorum. Hani isterseniz yine deneyim. Pek traktör kontrolünü yapamıyorum. Hani sağdan soldan hani kamerayla bakıp e, ondan dolayı bu şekilde sürüyorum veya tepeden drone gidiyor gibi sürüyorum. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ee, birkaç tane mod indirmemiz gerek arkadaşlar. <clears throat> Bunlardan bahsedeyim. Horse Helper sekiz tane ata bakma şansım kesinlikle yok benim şu an. Horse Helper'ı kesinlikle indireceğiz. Başka şansımız yok. Ee, birkaç tane daha indirmemiz gereken modlar var. Happy Animal düşünüyordum ama hani çok da gerek yok olduğunu varsayıyorum. yüz otuz dört bin arkadaşlar aşağı yukarı bir römorkla. Çok gerekli olduğunu düşünmüyorum Happy Animal'ın. Ee, hani çünkü hayvanların önünde tem- kendimizi temizlemeyeceksek hani bu oyunu oynamanın bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Allah. Şöyle gazla abi. Bu şekilde arkadaşlar soyamızın tamamını satmaya çalışacağız ama hmm, büyük ihtimalle burayı satarız. Hani diğer tarafı biraz uzun sürebilir. Çünkü diğer tarafta iki yüz bin var. dört sefer yapmamız lazım. Ee, diğer silo nerede? Diğer silo da tarlanın aşağısındaymış. Tek sıkıntısı arkadaşlar, e, aşağıdan yukarı gelirken hani yokuş olduğu için çıkmamız biraz zorlaşacak. Hadi oyunu bir bassam mı? Heh, pardon. Şimdi Allah düzelir ya. İlk yeni girdiğim için yapıyor arkadaşlar. Ben bu bölümü hazırlamak için biraz uğraştım. Yani bir şeyler yaptım bu soya, yani özellikle biriktirmedim ama kesinlikle hani fiyatın yükselmesini bekledim. Olmayınca ben de üst üste zamanı hızlandırdım. Böyle bir şey çıktı ortaya. Hemen şunu da boşaltalım. Buradaki bitiyor arkadaşlar bu seferde. Aşağı yukarı bir seferimiz dört dakika falan sürdüğünü hesaplarsak ya belki büyük ihtimalle şey yapabilirim ben. Burayı size göstermeden satış kısmını biraz yaptıktan sonra yani diğer yumurta falan satmamız lazım. Yumurtalar da var. Bayağı birikti. Burası bitti. Ee, oyun neden kasıyor ben de anlayamadım daha sebebini ama. Evet, bilgisayarımız çok iyi olmadığını olabilir aslında. Hani onu da biliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizden destek bekliyoruz arkadaşlar. Hani e, bu videoyu şu an izliyorsanız bu kanala abone olmayı, abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmayı unutmayın. Hani bir abone bir abonedir arkadaşlar. Hani ben abone olsam ne olacak? Hani sanki kanalım çok mu gelişmiş diyen olabilir. Ee, sen abone olursan her şey değişecek arkadaşım. Ee, bir de beğeni atmayı unutmayın tabii. Hani bizi teşvik eden hani videolar çekmeye beğendir kesinlikle. Ya şu anda bile daha üç yüz altmış altı bin var. Şu an kırk bin getiriyoruz. kırk bir bin. üçten hesaplasam yüz yirmi bin daha para var yani. Bu dört yüz seksen bin olacak şu an bunu satınca. Ama traktörümüz tam apıştı. Oyunumuz kasıyor. Şu an düzeldi. Şu an kasıyor. Arkadaşlar olmazsa şunu da satayım. Ee, Oyunun kasmasını bir halledelim. Öyle gelelim olmazsa. Çünkü bu şekilde oynayamayız. Videonun on dakikası geçti aşağı yukarı. Evet, bunu da getirdik. dört yüz seksen civarı olur herhalde. Şu an bir şey yok. Ama yola çıktığım zaman sıkıntı oluyor yani. Acaba yine olacak mı? Şöyle tarlayı çiğniyorum, kusura bakmayın. Aa, burada da ne var? Patates mi var? Pancar mı var? Ne var? Bunun ne oluyor? Bakalım bir neymiş bu? Aa, şeker pancar. Bunun görevi gelirse yaparız arkadaşlar. Şöyle bir elli, elli, elli bin falan altmış bin falan verirse neden yapmayalım ya? Tarlanın uçlarını alıyorum arkadaşlar. Ben bu tarlayı dikine hasat ediyorum. Normalde yanına hasat etmek daha mantıklı. Takılmadan hani hasat yapabilmek için. Ama dikine hasat ettiğiniz zaman biraz daha hani az zahmet harcıyorsunuz. Hani biçer döver hani elini hasat ettiğiniz zaman daha çok dönüyor. Daha çok manevra yapmak zorunda. Hmm, şuradan da arkadaşlar bunu alalım. Hmm, burada iki yüz bin var. Şu an on bir dakika olmuş. Şunu bir götürelim hani duruma göre. Hmm, hani satışı tamamlayıp ondan sonra geri dönebilirim. Çünkü hani hepsini sizinle satarsam bu video aşağı yukarı otuz dakikayı geçecek gibi görünüyor. Yani o kadar uzun bir video. Hem render olsun, hani işlemesi olsun, hem de şey olsun, hani e, videoyu hazır hale getirmek olsun, hani kırpmak, kesmek olsun. Bu işler zor oluyor biraz. Hiç gerek yok. Kendimizi yormayalım. Zaten hani daha önce soya satımı izlemediniz mi? Zaten biliyorsunuz. Hani bilmediğimiz bir şey değil oyunda. Sadece bu serimizi hani sizinle çektiğim için bu bölümü paylaşmak istedim.
Ee, yumurtada fiyat var mı arkadaşlar? Yumurtada fiyat yoksa onu da biraz hızlandırmak zorunda kalacağız. Muhtemelen. Ee, ona bir bakayım ben. beşin üstünde zaten direkt satarım da. Bakarız yumurtanın fiyatına. Ee, şimdi ben şunu sattıktan sonra videoyu durduracağım. Diğer satışları yapacağım. Yumurta satmaya, yün paleti satmaya sizinle devam edeceğiz daha sonra yine. Bu sata dursun. Şöyle bakalım bir yandan. Ee, arkadaşlar yün iki bin on altı bilmiyorum satılır mı? Hani ben pek fiyat bilmedim. Ya koyunlardan ilk gelirimiz bu olsun yani sıkıntı değil. beş bin dört yüzde yumurta var hayvan çiftliğinde. Onu da oraya satarız. Koyunlardan da ilk gelirimizi almak için yapıyorum. Yoksa hani ben de meraklı değilim hani o kadar ucuza satmaya. Ee, o zaman arkadaşlar ben buranın satışını bitireyim. Ee, ondan sonra geleyim isterseniz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, satış son hattını getirdim. Horoz da ötüyor. Tövbe yarabbim. Ee, satışın son kasasını getirdim. Ee, bu kasmanın da nedeninin büyük ihtimalle ekran kaydı olduğunu düşünüyorum şu an. Ee, şu son satışı da yapalım. Ee, elimizdeki parayı görüyorsunuz zaten. Ee, bir milyon seksen iki bin oldu. Şöyle yumurta kolilerine geçiyoruz. Şu an sağ taraf, sol tarafta gördüğünüz gibi Z ile ayarlıyoruz. Xbox dedik. Oradan e, Work Mode off yaptığımız zaman yüklemeye başlıyor buradan yerdekileri. Şöyle yaptığımız zaman kırk sekiz tanesi doldu bile hemen. Zaten kırk sekizden fazla da almıyor. Ee, yanlışlıkla açtık. Ee, oyunda az önce gerçekten hani e, ekran kaydını kapattığım zaman gerçekten güzeldi. Hani bir, herhangi bir hafif kasmalar vardı. Tabii bilgisayarımız çok son teknoloji değil ama ee, bir saniye yumurta fiyatına da bakalım. Ya sizin anlayacağınız ekran kaydından kaynaklandığını düşünüyorum ben. Şöyle bunu götürelim. Zaten diğer taraf on dört dakikalık bir video oldu. Ee, bunu da nasıl yapsak? Bunu da hani olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. Hani zaten görüyorsunuz şu an paraya ihtiyaç yok. Bir de bölüm arasında şunu düşündüm. Ee, bu tarla şey e, sekiz numaralı tarlada pancar var demiştik. sekiz numaradaki tarladaki tarlayı satın alıp Pancarı e, Holmer'ın e, makinasını kiralasam acaba ne kadar pancar çıkar diye düşündüm. E, şöyle bir şeyim var. Zaten sekiz numaradan sadece buğday hasadı yapsam bile buğday hasadında bile e, seksen yüz ton bir buğday çıktığını biliyorum yani. Öyle hatırlıyorum. Yani o yüzden yapılabilir diye düşünüyorum ya. Hani şöyle yanaşalım. Boşaltma diyelim şöyle. Arka. Şu an. Evet, yana geldik. Şöyle. Y'ye basınca unload dedik. Hemen sattı. Gördüğünüz gibi. otuz sekiz bin de buradan geldi. Çiftliğe bir daha gidelim. İsterseniz bir tane daha kırk sekizde olacağını düşünüyorum ben. Ee, daha şeyler de var. Koyun paletleri de var. Ama şey, iplikhane zaten dibimizde herhalde. Öyle hatırlıyorum. Ee, onu hemen satarız. Onun sıkıntı değil. Hemen bunu basalım. Gazla gazla. İyi var. Çok hızlı gittik. Ee, kasmayı bir dahaki bölümde sanırım düzeltebilirim. Hani biraz bilgisayarı hani gereksiz dosyaları da sildim aslında ama bilmiyorum sebebi ne. Şöyle. Burası sat. Ee, bu parayla güzel bir işe girmek istiyorum. Hani bu parayı daha da katlamak istiyorum açıkçası. Hani yeni tarla almak mantıklı geliyor. Yeni ekipman almak mantıklı geliyor. Hani yeni bir hayvan işine, hani inek ahırının büyüğünü almak da mantıklı geliyor ama hani her birini tabii aynı anda yapma şansım yok. Bunları sırayla yapacağız. Yani bunların da bir öncelik sıralaması yapacağım ben. Yani hangisi mantıklıysa onu yapmaya çalışacağım. Gazla gazla. Şöyle work mode off dedik. C'ye bastık. Arkadaşlar kırk sekiz yine doldu. Umarım boş kutunun birini almadık. Başka da yapmayacağız zaten. Dönüş. Bir de koyun paletlerine şeyler, yün paletlerini satarız. Ee, o da olursa. Oyundaki kasma nedir ya bu? Bugün bir şey var ya. Neyse. Ee, şunu bir tur daha satalım. Yün de satarız. Çok bir zaman, fazla bir zaman harcamadık. Olabildiğince hızlı hallettik işimizi.
Bir tur aşağı yukarı beş dakika falan sürdü. Şimdi ikinci turdayız. Zaten üçüncüyü de tur olarak saymıyorum şimdi ben. Zaten koyunların şey paletlerini, yün paletlerini tur olarak saymıyorum. Ama çünkü yakın iki tane. Ee, bir çok az para daha kasarsak e, sekiz numara alabiliriz. Hani sekiz numarayı alırsam şöyle alacağım. Şimdi alacağım. Gübrelemesini falan her şeyini yapacağım. Şu an sürülmesi gerekiyor. Kireç gerekiyor. Hani kirecini atarım. Sürülmesini halledemem. Çünkü pancar var üstünde. Pancarı ziyan etmek istemiyorum. Ee, hani o tarlayı hasat edebiliriz. Hani güzel şeyler çıkabilir ortaya. Bilmiyorum. Hani bölüm arasında bir düşüneceğim. Belki de hani bölüm arasında yaparım. Sizler diğer bölümde ne kadar çıktığını falan açıklarım. Hani daha karar veremedim. E, ama güzel bir şeyler çıkaracağız. Hani oyunumuz biraz hani büyüyünce ben hani iyiliğinin, hani oyunun hani oynanış şeyinin zevkinin kaçtığını düşünürdüm ama hani o kadar da bir kötü bir şey olmadı aslında bu oyun hakkında ben de. Şöyle Y dedik. Bunları neden satmadım? Arkadaşlar onu da sattık. Şöyle çarptık. bin yüz elli dokuz. E, koyun paletlerde binlik oluyor sanırım. ikiden satarsak iki bin aşağı yukarı tanesinden iki bin gelir. Yani onu da denemek için satacağım. Yoksa hani e, çok da bir paletimiz yok daha. Ama biraz birikti tabii hani zaman hızlandırınca. Hayvanlara daha e, dikkatli bakmaya çalışacağım. Hani hayvanlar bizim asıl gelir kaynağımız olabilir ilerleyen zamanlarda. Tabii bu büyük tarlaların arasında hani hayvanlar nasıl ana gelir kaynağı olur derseniz, hani her şeyde hasattan ibaret değil. Hasat biraz sonra insanın canını sıkıyor. Şöyle gazla gazla. Şu an on dört yedi daha yirmi bir oldu sanırım. Belki aradan bir yerleri kesebilirim. Neyse. Gazlayalım. Zaten geldik. Şu ileriden dolaşacağım. Bu tarafta yarım paletler var çünkü. Şöyle Z'den değiştirsek koton değil. Palet diyor ama bu herhalde ya. Bakalım ne olacak şimdi. Yakınlaşalım bir.
Bu değilmiş arkadaşlar. Ee, koton bale değil. Palet. Ee, şöyle. Round palettes. Bu da değil. Allah Allah. Arkadaşlar olmadı. Sanırım bir sıkıntı var. Ben bölüm arasında satayım bunu. Ee, şu an hem kendime hem de size yük etmeyeyim. Ee, bu bölümümüz böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler, iyi günler.